Labioplasti yani Türkçesiyle iç dudak estetiği ne kadar sürer? Ortalama koşullarda kırk beş dakika sürüyor. Lokal anestezi ya da genel anestezi ile yapılabiliyor. Burada önemli olan hastanın anestezi tercihi ve tabii ki anestezi ekibinin ve doktorun uygun görmesi. Bazı hanımefendiler lokal anesteziyle olmasını istiyorlar, uyumak istemiyorlar. Eğer anestezi ekibimiz bunu uygun görürse, biz de bunu uygun görürsek, hastanın sağlığını riske atmayacaksa lokal anesteziyle de yapılabiliyor. kırk beş dakika süren bir teknik. Ameliyat sonrası beş altı saat sonra eğer her şey yolundaysa, cerrahi olarak herhangi bir komplikasyon yoksa hastamızı taburcu edebiliyoruz. Hastamız birkaç günlük bir ev istirahatinden sonra genelde üçüncü gün kontrole geliyor. Kontrol sonrası eğer her şey yolundaysa normal hayatına dönebiliyor. Tabii ki normal hayatına dönmek demek bir an önce cinsel hayatına, havuz, deniz, ağır spor, fitness, gezme, tozmaya dönmek demek değil. Bunlar için bir süre beklemesi gerekiyor ama normal iş düzenine, iş temposuna, ev hayatına ortalama beş altı gün ya da biraz uzatalım süreyi bazı hanımefendiler için bir haftalık bir dönemde normal hayatınıza dönebilirsiniz ve en büyük avantajı, şehir dışından geliyorum, yurt dışından geliyorum, beklemek zorunda mıyım? Hayır. Eğer her şey yolundaysa üçüncü ya da dördüncü gün ülkenize ya da şehrinize uçak yolculuğuyla dönmenizde herhangi bir sıkıntı yok. Ve önemli şeylerden bir tanesi, kullanılan dikişlerin hepsi kendiliğinden eriyen dikişler, kendiliğinden eriyen sütürler. Bu şu anlama geliyor. Her şey yolunda giderse dikişleri aldırmak için tekrar gelmenize gerek yok. Dikişleriniz kendi kendine eriyecektir.